El Salvador'a gidip de Bitcoin'le ödeme yapmadan dönmek olmaz. Şimdi kahve almak için lokal bir coffee shop'a geldik. Kahvemizi alıp Bitcoin'le ödeme yapacağız. Siparişimizi verdik. Şimdi ödemeye geçiyoruz. Q R taraması yapıyoruz. Q R ile taradıktan sonra ilerle diyoruz. Onaylıyoruz. Ve birkaç saniye içinde gönderildi. Okay, right?
Yeah.
Evet, bir saniye içinde ödemeyi yaptık. El Salvador'da ilk defa Bitcoin'le alışveriş yaptım. Aslında o hani transaction sırası falan, aklımızda bir sürü soru var ama öyle bir sorun yaşanmıyor. Anında ödeme yapılabiliyor.